Ay şu yirmi dakikayı bir geçirelim bu gece bir bitsin.
P M G C'den önce yayınlandı, tamam. Hazır manitasından ayrılır. Turnuvayı satar. Sakın söyleme öyle şeyler.
Süreç gayet iyi. Takımlar beklediğimizden kötü. Ba- Baştan sona kötü. Ne
P M G C Özel'in ikinci bölümüne hoş geldiniz ve yine S iki G ekibiyle beraberiz. Bu sefer yanımızda Emre TIMBER KARASOY ve Alaaddin TABUT Korkmaz var. Beyler hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. İyidir. Sizi sormalı.
Ben de gayet iyiyim ve e, güzel bir süreç geçmiştir diye umuyorum sizin için. Ortam, scrimler, uçak yolculuğu, gittik, gidemiyorduk. Bir anda Dubai'ye gider gibi yaptık. Hop Singapur'dayız. Emre özellikle sen bayağı bir koşturmaca yaşadın. Ee, şu an senin için durum nasıl?
Evet. Benim için durum gayet iyi. Çok koşturduk Türkiye'de. Ankara'dan Isparta, Isparta'dan İstanbul çok koşturduk. Ama şu an Singapur'dayız. Her şey yolunda.
Güzel. Yani Alaaddin bir yandan senin de e, o kadar koşturmacalı olmasa bile yan tarafta böyle milletin işini çözmeye çalıştığın bir dönem var. Biliyorum Kayseri'yle yaptığımız bölümde bahset. Pasaport sorunları çıkıyor.
Yani
TIMBER geliyor mu gelmiyor mu? Yerine kim oynayacak? Ona bir çözüm üretmek lazım. Senin de mental bir stresin yine vardı aslında bir yandan.
yani e, şöyle söyleyeyim. Ben gerçekten bu kadar uğraşacağımı düşünmüyordum. Yani alt üstü dedik bir yurt dışına gideceğiz. Birinin pasaportu iptal olur. Birinin işlemi hala onaylanmaz. Ondan ona koşuyorduk yani. Öyle bir değişik bir stres vardı.
Ben hı hı.
İnanın ben daha önce hiç bu kadar yorulmadım yani.
Daha tahmin edebiliyorum ya.
Öyle bir <laughs> pasaport sorunu yaşadım.
Evet, tahmin edebiliyorum. Ben Bonnie ile de birazcık konuştum. O da dedi böyle işte son en son Dubai'ye gidecektik. Şimdi e, işte Singapur'a gittilerdi. Dedim Dubai'ye gidiyordunuz. Ayarladık dedi. Şöyle yaptık böyle yaptık falan. Orası da ayrı bir macera gibi gözüküyor. E, ama memnun musunuz? Nasıl gidiyor? Aslında herkese sorduğum ilk soru karantina çok beklenen gibi geçmemiş. Biraz fazla sert diyorlar. Birazcık fazla böyle zorlayıcıymış galiba.
Yani e,
Nasıl etkiledi?
ya şöyle söyleyeyim, benim açımdan pek problem yok. Ee, yurt dışı yemekler olduğu için tabii takım oyuncuları biraz özellikle R I P çok zorlanıyor.
Hı hı.
Hatta yiyemiyor öyle söyleyeyim çoğu yemeği.
Hı hı. Öyleymiş evet.
Ama e, yani odada hapis kalmamız vesaire benim için pek bir problem olmadı. Çünkü P M P L'in ilk haftasından beri G H'ye hapis olduğum için hiç sorun yapmadım yani ben kendi açımdan öyle söyleyeyim.
TIMBER aynı fikirde değil gibi şu anda.
Ben, benim yaşam biraz daha rahattı. Çünkü ben Gaming House'da değildim. Isparta'da kendi şehrimdeydim. Hatta okula bile gidip geliyordum P M P L sürecinde. O yüzden ben gayet rahattım ama şu an biraz darlanıyorum. Yemekler olsun işte bu oda ortamı olsun çok darlandım ben. Aşırı fazla.
Sen bir anda o darbeyi yemişsin. Öbür ekip üyeleri daha böyle hani alıştıra alıştıra ufak ufak gelmişler ama.
Evet.
Yani şimdi şeyi de sormak istiyorum.
Antrenmanlıydık biz.
<laughs> Aynen. Şimdi yavaş yavaş tabii konuya da gelmek istiyorum. Bir yandan karantina süreci o bu falan dedik ama aslında bu altı aylık bir dönem bir yandan baktığımızda da.
İlk başta kuruldunuz. Ciddi bir beklentiyle kuruldu bu takım ve şu anda hep şunu söylüyoruz. Ben yayınlarda da sürekli dile getiriyorum. Yeni kurulan bir ekip, sınırlarını bilmiyoruz. Yani gittikçe gidiyor. P M P L hop tokatladık geçtik. Avrupa Şampiyonası tokatladık geçtik. <laughs> P M G C West geliyoruz. iki haftada ortalığı darmaduman ediyoruz, geçiyoruz. Şimdi P M G C'deyiz. Finallerdeyiz. Dünyanın en iyi on altı takımından birisiyiz. Ki belki o sayı birazcık daha kısılabilir yani. Sonuçta on altıncı olmayacağımız da belli.
Bence de.
Ee, nereye gidiyor bu işin sonu?
Koç.
Yani önce TIMBER söylesin istersen. Sonra ben anlatayım geç durumu.
Ben Hı hı. Ben bu ilk sezonluk oyunumuzu gayet iyi be hani gayet iyi buluyorum. Diğer sezonda daha iyi olacak inşallah. Çünkü şu ana kadar çok şampiyonluk verdik. Diğer sezon vermemeyi düşünüyoruz. İşte oyun stilimizi vesaire değiştirmeyi düşünüyoruz. Şu anlık gayet iyi. Bir sezon geçiriyoruz. altı aylık güzel bir dönem, güzel bir süreç. Ve daha da iyi
Tabut
Yani şöyle
olabilir.
olacak da dedin sanırım.
söyleyeyim.
Orada bir ufak kesildi ama <laughs> cümle oraya gidiyordu yani.
Evet.
Tabut buyur.
Ya bizim aslında aslında en büyük sorunumuz şeydi. E, nasıl söyleyeyim? Timber'ın olmamasıydı. Yani tamam yeni bir ekibiz.
Vardı ama yoktu.
Da vardı ama yoktu yani. Sonuçta biz orada hatalardan konuşuyoruz. Ya sen burada niye bunu yaptın diyorum. Ertesi gün bakıyorum TIMBER da aynı hatayı yapıyor. Ee, şöyle düşünmek gerekirse on tane hata varsa o gün tekrarlanan, ertesi gün Timber'da bunun dört beş tanesini net bir şekilde görebiliyorduk. Bizi en çok zorlayan buydu. Çünkü aynı şeylerin tekrar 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 olması ve ona rağmen bu kadar iyi oynamamız gerçekten kimsenin beklemediği bir şeydi. Beni de en çok zor, zorlayan kısım son haftaya kadar, yani P M P L'in ilk haftasına kadar hala I G L'de tam bir karar kılamamıştım. Çünkü e, sylas da bildiğiniz üzere alfa bir karakter. Yönetmeyi seven, e, istediği gibi hareket etmeyi seven.
Evet. Ben onunla iki kere LoL oynadım.
E, Rip de
Konu kapandı orada zaten. Sen, sen de vardın o ekibin içinde, biliyorsun.
<laughs> vardım vardım.
Ya biliyorsun orayı yani.
Var.
<laughs>
E, dayanamaz yani böyle özellikle hata falan gördüğü zaman katlanamayan birisi.
Yok.
Karakter olarak bayağı bir alfa. E, Rip de aynı şekil bakıyorum. Yani ikisi arasında kaldım. Hiç planda yoktu normalde. E, benim oyun oynama stilime nereye gidilir, ne yapılır, ne yapılması gerek mantığını Rip daha hızlı kavradı. Dedim o zaman Rip'le devam edeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. O sıralar e, sylas da biraz mental olarak çöküktü. Üstünde ufak bir stres vardı. Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Ben dedim sen hiç o strese girme. Direkt Rip'e ver, verdim I G L'i. İyi ki de vermişim. Çünkü gerçekten yani beni bu kadar iyi anlayabilecek, yani mobilde başka birisi olur mu bilmiyorum. Yani ilk defa girdiğim bir split biliyorsun.
Hı hı.
Yani senin sayende girdiğim bir split daha doğrusu.
<laughs> Küçük küçük arka plan.
Sen, senin aracılığınla girdiğim bir split.
Seyirci çok bilmez onları ama evet ya Tabut'la S iki G sezonunun öncesi bir konuşmamız var.
Herkes bilmez. Yani senin tavsiyenle P U B G P C'den mobile geçen birisiyim. Ee, Böyle bir durum olduğu için beni en çok zorlayan oydu. Ama şunu gördüm. Mesela ben e, normalde diğer koçluk yaptığım platformlarda sürekli şey yaparım.
Hı hı.
Böyle baskılarım, bu olacak, şu olacak vesaire mantığında giderim. Bunlarda da e, o ortamı kurayım istedim. Ama baktım ki bir kişi yok. E, ondan dolayı zaten mental olarak bir canları sıkılıyor.
Evet. Hı hı.
Psikolojik olarak da. En azından dedim, yani dediğimi yapacaksanız sizi rahat bırakacağım. Hiç sıkıntı yok. E, Rip de bunu dedi ki ben dediğin her şeyi yaparım.
Hı hı.
Bir de Rip'in bir özelliği var. E, <laughs> affedersin ben salak değilim, bir kere göstermen yeter. Bir daha tekrar etmiyorum çocuğa. Öyle bir özelliği var çocuğun.
Güzel bu net. Bu güzel bir şey.
E, öyle bir şey olduğu için yani uğraşmıyorum ya. Sadece diyorum ki böyle oynanacak. Tamam diyor, bitti. Tekrar etmiyorum. Öyle bir özelliği var Rip'in. Onun dışında yani
Diğer tarafa da gelmek istiyorum bu arada. Timber'a. Sen anlatıyorsun iyi güzel hoş ama şimdi bir de bu hikayenin Timber tarafı var.
evet.
Seni böldüm, özür diliyorum. Çok konu dağılmadan e, oraya bir geçelim isterim çünkü.
Yok yok.
Şimdi bütün bunlar yaşanıyor vesaire falan. Sen de tam tersi olaydan uzaktasın. Mesela az önce koç dedi ki on hata yapıyoruz, altısını düzeltiyoruz. Timber geliyor dördünü bir daha yapıyor. Böyle mi bu hikaye?
Yani ben daha çok perde arkasında kaldığım için bunları göremiyordum, duyamıyordum tabii ama koç bana hani bir eksiklik yarattığım vesaire söylüyordu. Hani gelmen gerekiyor, ne bileyim beni baskılıyordu aynı zamanda. İşte gelemiyordum.
Ya şey olarak zaten baskıdan kastım şuydu.
Biraz ailevi durumlar ve
E, bunu Barış'a da söyledim. Hatta hala mesajlarım duruyor. yedinci ayla ilgili. E, dedim Timber G H'ye gelsin. Ben bu takımı şampiyon yapacağım. O kadar net konuştum yani. Yeter ki gelsin. Ha çünkü gerçekten öğrenmeyi, yani bir şeyler başarmayı isteyen bir ekip. Ama hep yani bir araba düşünün, üç teker gidiyor. Dördüncüsü yok.
Evet evet anlayabiliyorum.
Öyle bir sıkıntı vardı ama Timber'la da bayağı bireysel sürekli iletişimdeydim. Yani ne kadar gaming house ortamında olmasa da, ha yüzü burada direkt söylesin. Yani sürekli onunla ekstra bir ilgilendim.
Evet.
Peki sence Timber bunun sana bir ekstra katkısı da oldu mu?
Yani sırf ayrı kalmasın diye.
Yani şimdi bireysel de ilgileniyorsunuz dediğin gibi bir de arka planı var falan demiştik. Yani orada da belli zorlukları da aşman gerekiyor. Ee, bir noktada yani yalnız başına aslında savaşıyorsun bazı şeylerle de. Sence bu seni ne kadar geliştirdi?
Yani
Beni mi?
Evet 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 sana söylüyorum.
Ha, yani.
Timber
Biraz şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, ben hani belki ilk bölümü izlemeyenler vardır söyleyeyim. Singapur'a bağlanıyoruz. Ses sıkıntımız zaman zaman olabiliyor. Görüntü sıkıntımız zaman zaman olabiliyor. O da yani e, yapacak bir şey yok, internet problemleri. Buyur sen devam et Emre.
Abi ben tek savaşıyordum. Evet. E, aynı zamanda da koçla bu eksikliğimi gerçekten tamamlamak istiyordum. O yüzden mesela e, gün sonunda biz koçla gerektiği zaman Discord'da da geçiyorduk. Konuşuyorduk işte hatalarımı söylüyordu vesaire. Ben her zaman ertesi güne kendimi daha iyi hazırlamaya çalıştım. Hiçbir zaman mesela bir gün ke- kötü geçirdiğimiz zaman diğer güne yansıtmadım. Her zaman sıfırdan başladım.
O şekilde de benim ayrı bir çabam vardı. İşte bizimkiler üçü bir arada, ben ayrı bir yerde.
Hı hı.
Ama yine bir şekilde tamamladık. Geldik ta en üst aşamaya, beşinci aşamaya. Burada da inşallah güzel bir diş göstereceğiz rakiplerimize.
Ya öyle gibi geliyor. Şimdi hemen bir yandan tabii eller sıcak da maçlardan çıktınız geldiniz. Kayser'le konuşmuştuk, o bahsetmişti yani hemen bir T D M girilmiş.
Değil mi?
Daha dakika bir scrim'den sonra. Ee, iyi çalışılmış gibi geliyor ama e, sen nasıl düşünüyorsun acaba?
Girdik.
Yani diğer ekipler ne seviyedeler? Buraya geldiğinde e, bizim oyuncularımızın oyun tarzından birazcık da tabii ayrıldığın için artık daha doğu oyuncularıyla da oynuyorsunuz. Bizim oyuncularımızdan kastım sadece Türkiye'de değil, burada Avrupa tarafından belki bahsetmek lazım.
Hı hı.
Doğu tarafının eklenmesi mesela oyuncu gözünden seni nasıl etkiledi?
Hı hı. Ya oyuncu gözünden aslında e, hani bizim takımı biraz korkutan oyuncular vardı. Hani ne bileyim Paraboy'dur. Ondan sonra benim gözüme çarpan S T A Action var mesela.
Herkesi. Hı hı.
E, oyun tarzları biraz farklı tabii ki. Ama şu an girdiğimiz scrimlerde vesaire ben çok korkacağımız veya ne bileyim zorlanacağımız bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden finale de gayet hazırız diye düşünüyorum bu şekilde.
Tabut, sana yine hemen bu soruyu bağlamak istiyorum bir yandan. Çünkü şimdi evet, oyuncu gözünde oyun içinde belli şeyler gerçekleşiyor ama siz bir yandan da arka planda işte analiz yapıyorsunuz. Farklı ekiplerin farklı rotasyonlarını, oyun tarzlarını falan algılamaya çalışıyorsunuz. Sen de şimdi P C P U B G'de ciddi bir tecrübeye sahipsin bu noktada. Çok çok zorlandığını düşünmüyorum ama yani farklı bir dünya var. Doğuda oynanan oyun ve batıda oynanan oyun arasında.
Evet.
Ee, ya bu alışma süreci ne kadar sürdü?
Baya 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 farklı.
Böyle kısa bir cevap alırsam çok iyi olur.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Aslında e, psikolojik olarak üstünlüğümüzü de onlara gösterebilmek için baskımızı o takımlarla V S falan ayarlıyorum bilerek. T D M falan ayarlıyorum.
Evet.
E, bir psikolojik baskı yapsınlar, kim olduğumuzu görsünler tarzında.
Hı hı.
Yani şu an sadece onları yapabiliyorum. Onun dışında e, şey olarak bakacak olursak zaten scrimlerde asıl oyunumuzu oynamıyoruz.
Güzel taktik bu arada. Burada ekibe de güvenmek gerekiyor gibi yani.
Onları ta- test ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Ya bence gayet iyi bu arada ve sonuç veriyor gibi de gözüküyor bir yandan.
Yani onları tartışıyoruz.
En azından anlattığınız kadarıyla. Şimdi bilmiyorum, ben üç günlük maçlara bakarım. Onu da söyleyeyim. Ben scrimleri hiç takip etmedim.
Evet.
Ee, çok ha, öyle bir huyum yoktur yani scrim izlemek gibi.
Ben de aynı şey.
Genelde izleyiciler falan bizden daha fazla takip ediyorlar. Yani hepimizden fazla takip ediyorlar. Ama ben çok fazla onu e, dediğim gibi takip etmeyi sevmiyorum.
Evet.
Şimdi finallere geliyoruz. Bir yandan heyecan dedik, scrimler vesaire falan dedik ama e, böyle daha güçlü gördüğünüz ilk iki üç takım kimler veya ilk beş tahmini nedir? Onları da bir ufaktan almak istiyorum. Emre, senle başlayalım.
Benim benim üç tane gözüme çarpan takım var. Özellikle S T A e, şey takımı. Çin'de olmayan diğer Stalwart takımı.
S D S D. Onu, evet.
Evet, bunlar gözüme çok çarpıyor. Onun dışında mesela Infinity bir de Nova'nın oyun tarzı bir biraz korkutuyor ama çok değil.
<laughs> Tabut.
Hani scrimlerde vesaire vurabiliyoruz çünkü fight diyoruz. T D M V S S atıyoruz ve hani çok abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ama biraz göz korkutuyorlar.
Tabut sen ne diyorsun?
Yani e, açıkçası ben Avrupa'dan gelen, yani daha doğrusu West'ten gelen takımlardan biraz çekiniyorum şey olarak.
Hı hı.
Çünkü artık onlar da bizi tanıyor. Biz onları tanıyoruz. Yani Asya'daki zaten ilk dokuz çıkma muhabbeti olduğu için hani son dördünü beşini gerçekten ciddiye almıyorum açıkçası.
Evet.
Ama e, şöyle bir durum var. West tarafı bizi ve biz de onları çok iyi tanıyoruz. Alpha yedi, Navi, hani ben eminim ki çok kıyasıya bir rekabet olacak ve bu rekabet tamamen West tarafında olacak diye düşünüyorum. Bir de olursa Nova. Yani ekstradan.
O kadar. Sen biraz daha dışarıda tuttun Doğu ekiplerini. Biraz abartıyor muyuz o zaman?
Evet.
Öyle diyebilir miyiz?
Yani e, şöyle düşünmek gerekirse üç tane Türk takımı gidiyorsa şey olarak en fazla e, bölgeye biz sahip. Bence abartılıyor.
Olabilir. Yani
Ve daha bize de ilk altı şey oldu yani ona rağmen tolerans verildi.
evet.
Evet.
Evet, yani birazcık daha belki orada da hatta dört takım gitme durumlarımız da olabilirdi. Belki sekiz ekip gidiyor olsaydı senin dediğin gibi, diğer ülkelerden olduğu gibi dokuz ekip gidiyor olsaydı şu anda dünya
Yani çok rahat.
Hı hı.
şampiyonasını yok ediyorduk. Öyle bir şey var. Bakalım acaba seneye o sistemler değişecek mi? Yani TIMBER, sana döneceğim. Takımlardan bahsettik ama böyle oyuncu olarak çarpışmak için beklediğin veya ekip olarak aslında turnuva sırasında, finaller sırasında çarpışmak için beklediğin, heyecanlandığın oyuncular, takımlar var mı? Yani gözüme çarptı, iyi oynuyorlar dedin ama bir yandan tabii oyuncu olarak da herkesin bir para boy gerçeği var.
Nova var.
Adam iki yıldır, üç yıldır bitmiyor yani. Bitiremiyoruz çocuğu bir türlü.
Evet. Nova var. Nova'yla rotasyonda scrimlerde olsun çok karşılaşıyoruz.
Nice.
Rotasyonlarımız çok kesişiyor. O yüzden Nova oyuncu olarak da S T'den Action olabilir. Çünkü ben onun hani doğudaki oyunlarını izledim gerçekten. Son circle'lara kaldığı zaman adamın en az üç kill'i vardı ve gayet kritik hamleler yapan bir oyuncuydu. Bizde sylas, N R'de Frozen gibi örneğin.
Hı hı.
Çok kritik bir oyuncu. O yüzden e, S T Action ve takım olarak da Nova diyebilirim.
Evet, yani gerçekten iyi isimler. Ben de birazcık hani baktığım tarafıyla en azından önceki oyunlarına hani direkt onların adını yazıyorum. Belki yanına birkaç isim daha ekleyebilirim ama görüyor olacağız. Finaller bambaşka bir hissiyat. Yani Tabut, yavaş yavaş finallere geliyoruz diyoruz. Ekip e, ilk üç getiriyor mu? Sen koçsun, sana soracağım. Çünkü oyunculara sorduğumuzda oyuncular net şampiyonuz cevabını veriyorlar.
Yani artık ben şunu söyleyeyim açıkçası.
İkincilik duymadım ben daha.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Biz P M P L'den beri şampiyonluk için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Yani üçtür son dakika bir şeyler oluyor. O şampiyonluğu elimizden kaçırıyoruz. Barış'ın da dediği gibi artık buna bir son noktayı koymamız gerekiyor. O da globale kısmetmiş. Öyle söyleyeyim.
Hadi bakalım, umarım. TIMBER sen?
Evet. Bizde de aynı. Her zaman hedef şampiyonluktu. Yine aynı şampiyonluk.
Güzel. Peki yani e, sizi bir yandan buraya kadar geldiniz. altı aylık süreçten bahsettik. E, Senin Isparta'da olduğun, takımın Gaming House'da olduğu, birbirlerinden tamamen ayrı oynanan dönemler olduğu, sonrasında birleşilen kaosun yaşandığı ve P M G C'ye geldiğimiz bir noktadayız. Bence altı ay gibi kısa bir süre için bayağı büyük çorba, bayağı büyük çorba yani. Tornadolar kopmuş desek çok fazla yanlış olmaz. Yani Tabut, bir yandan ekibi burada tabii ki bayağı bir destekledin, bayağı bir yönettin ama P M G C ortamında daha çok zorlandığım dediğim bir şey oldu mu? Özellikle bu karantina sürecine gelindikten sonra, scrimler oynanmaya başladıktan sonra oyuncu moral bozukluğu olur, sıkıntı olur, e, X bir şey. Yemekleri geç.
Yani e, şey olarak sıkıntımız olmadı da işte bu nedir onun adı?
<laughs>
E, karantinada e, şey altında kaldığımız için nedir onun adı? Mental olarak kapalı bir ortamda kaldıkları için oyuncular biraz sıkıntılı.
Evet.
Bir de yemek konusunda yani keşke düşünselerdi. Yani üç tane Türk takımı geliyor.
Hı hı.
Damak tadı vesaire komple farklı. Yani her şeyde sos kullanan bir Singapur ülkeymiş. Onu da görmüş olduk. O yüzden yemek ve dediğim gibi kapalı olması. Onun dışında ben inanıyorum oraya çıktığımızda her şey çok farklı olacak. Yani scrimlerde zaten asıl oyununu kimse göstermiyor. Biz hiç göstermiyoruz.
Ya sizin öyle bir huyunuz var. Ee, Emre, sence bu sizi maç içinde nasıl etkiliyor? Yani bunu daha önce de kullandınız. Çok fazla e, taktiklerinizi belli etmek istemediğiniz dönemler oluyor ama ben de hep şunun bir noktada savunucusuyum. Yani P U B G'de taktiğini bir noktaya kadar belli etme, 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 okey. Ama P U B G bu anlamda benim gözümde kısı-, e, kısıtlı bir oyun. Yani bir yere kadar açılmayabilirsin.
Evet.
Sonuçta günün sonunda adamı gördüğün anda vurman lazım. Vuramazsan elenirsin. Olay bir şekilde buna bağlanıyor. Rotasyonları da geçtikten sonra ama sence taktik saklamaya çalışmak oyun içinde finallerde veya öncesinde sizi nasıl etkiledi?
Ya taktik saklamak aslında finaller için, o hele üç günlük bir turnuva için bence gayet mantıklı ve de yapılması gereken bir şey. Biz şimdi scrimlerde hiçbir taktiğimizi vesaire uygulamıyoruz ve özellikle de H'den takımlarla fight arıyoruz resmen. İşte böyle e, iletişimimiz hala sıcak kalsın vesaire diye.
Evet.
O yüzden hiçbir şekilde yansıtmıyoruz scrim'e ama finalde yansıtacağız.
Az önce mu- buyur Tabut, eklemek istediğim bir şey varsa alayım.
Ee, onu şöyle özetleyeyim. Age oynatmamın asıl sebebi e, fight esnasındaki iletişimleri bayağı zayıf. Çünkü TIMBER hiç konuşmuyordu daha öncesinde e, ekibe katılmadan önce.
Bir araya girebilir miyim orada? Bir araya girebilir miyim orada?
Öyle söyleyeyim.
Sizin takımın bana, yani benim dışarıdan gördüğüm, gerçi e, Rip'i çok fazla değerlendirmeyeyim bu konuda. Kalan üçlü için konuşabilirim belki. calse, TIMBER ve sylas için. Ciddi bir introvertlük problemi var gibi. Yani herkes içine dönük.
Evet.
Herkes çok sessiz adamlar. Ya da bize gelindiğinde öyle oluyor. Normal aralarında nasıllardır bilmiyorum ama belki bunun da bir zorluğu vardır.
Ya ya inanın e, size gelince böyle oluyorlardır.
E, iyi o zaman, tamam, güzel.
Çünkü e, onların yayındaki muhabbetlerini falan görseniz ki bugün e, TeamSpeak'leri de yayınlara bilerek e, Kalse'nin yaptırıyorum.
Hı hı.
Hem ben takip edeyim daha hızlı anında e, maçları göreyim diye.
Hı hı.
Hani şöyle bir olay var bizde. Yani biliyorsunuz iki yıllık, üç yıllık takımların bile iletişimi yüzde yüz halde değilken Yani bizim o nedir onun adı? West'teki iletişim durumumuz yüzde kırk yüzde altmış seviyesinde gidip geliyordu. Öyle bir durumumuz vardı. Şimdi Timber'da geldikten sonra dedim ki Age oynayalım. Daha çok fight atalım. Fight esnasındaki iletişim power'ımız, yani iletişim gücümüz daha da artsın tarzında hareket ettiriyorum.
Hı hı.
Aslında biz kendi taktiğimizi oynamı-, oynamıyoruz. Ekstradan, e, iletişimimizi güçlendiriyoruz.
Güzel. Bence mantıklı ya.
Sırf Timber'da dahil olabilsin diye.
Bence mantıklı çünkü özellikle yani dünya şampiyonasında en ufak yerden açık verdiğinde e, çok ciddi kayıp yaşayabiliyorsun. En eksik noktayı geliştirmek de her zaman daha kolay oluyor. Yavaş yavaş artık sona yaklaşmak istiyorum.
Yani
Sizi de çok fazla tutmayacağım çünkü ciddi de bir saat farkımız var. Sizin orada şu an yedi saat kadar sanırım bir fark. Efendim?
beş saat.
Beş olması Beş.
Ha beş, pardon, benim hatam, özür dilerim. Yani artık geceye gelmiş durumdayız. Hatta sabaha doğru saatler kayacak.
Hı.
Biz bu videoyu Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda çekiyoruz. Artı beş. Ee, ve son sorulara geliyorum. Şimdi Kalse'ye de sorduk. TIMBER, senden başlayacağım burada. Takımda kalıp gitmeni <laughs> belirleyecek soru geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Biraz gerildin gibi hissediyorum.
Evet, gerildim.
<laughs> Ne geleceğini de bilmiyor.
<chuckles>
Bizde sorular önceden verilmiyor. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Barış'ın etkisi ve desteği nasıldı bu süreçte? Anlat bakalım. Çünkü birçok takım sahibi için aslında bir noktada e, yanlış anlama, senin kadar sorunlu bir oyuncuyla çalışmak zordur.
Barış abinin etkisi
Ya sorundan kastım işte e, takımdan uzaklık anlamında ve o bütün süreçten bahsediyorum. Yoksa iyisin.
Evet. Barış Evet, evet.
Onda problem yok.
Bana her türlü teklifi sundu. Dedi sen İstanbul'a G H'ye gel. Ben de üstelik astım da var, mide rahatsızlığı da var. Dedi buhar makinesi de alırız sana, doktor da tuturuz. E, derslerinden geri kalacağın için sana özel hoca bile tutarız demişti. Hani aşırı destek oldu bana. Ne bileyim her türlü şartları sağlamaya çalıştı. Elinden geleni yaptı. Ve bu şekilde de hallettik yani.
Tabut, aynı soru.
<laughs> Yani <laughs> şöyle söyleyeyim. Yani Barış'ın zaten oyuncular üstündeki etkisi çok büyük. Ekstra ne yapılması gerekiyorsa yapıyordu. TIMBER konusunda şöyle bir sıkıntımız vardı. Dedik yani yarın bir gün West'e şeye çıksak, Dünya Şampiyonası'na çıksak gelemeyecek. O zamanlar transfer olur olmaz deyip, yani olup tam olmayacağını bilmiyorduk. Tuttuk takımı Hamsi'yi aldık.
Evet, Hamsici de şu anda sizin ekibinizde.
Baktık Hamsi'yi oynatamıyoruz.
Hı hı.
Gene üç kişi kalacağız. Otomatikmen diskalifiye olma durumu var. Toşka'yı aldık.
Hı hı.
Yani TIMBER öyle bir sıkıntıydı bize. <laughs> İki tane oyuncu aldık TIMBER için. Öyle söyleyeyim.
Ciddi maliyetsin ya.
Ama hiçbir şeye yok demedi.
Emre, ciddi maliyetsin yani şu anda ekibe.
Yeter ki takım bir şeyler başarsın.
Evet ya, bence çok iyi şekilde atlatıldı. Ben e, güzel yönetildiğine en azından dışarıdan bir göz olarak inanıyorum o sürecin ki olay buraya kadar gelmiş. Şimdi artık P M G C'ye çıktığınızda bir yandan taraftarların da tabii ciddi bir desteğini hissediyorsunuz ama onlara neler söylemek istersiniz? Emre, senden başlayayım. Kaçıncılık geliyor artı e, seni destekleyenlere neler söyleyeceksin?
Ee, şampiyonluk geliyor tabii ki. Hedefimiz yine her zaman gibi şampiyonluk. Bizi destekleyenlere de şunu demek istiyorum. Ben özellikle mesajları çok okuyorum. O istek kutusuna bakmamazlık hiçbir zaman yapmam. Bakarım, cevap da veririm. Ve o yorumlar gerçekten çok güzel. Beni çok motive ediyor. Hatta arkadaşlarımın da okumasını öneriyorum diyorum. Okuyun mesajları, çok güzel destek mesajları var vesaire diyorum. Öyle kendimizi motive ediyoruz ve hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Tabut, senden de alayım son sözlerini yavaş yavaş.
Yani e, Sylas'ın önemli bir sözü vardır. Meitra'nın röportajında.
Yok yok. Ha, ha röportajda okey.
Şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk. Bunun üzerine oynayacağız. İnşallah desteklemeye, yani desteklediklerine pişman olmayacaklar.
Güzel. Çünkü Sylas'ın önemli sözleri deyince benim aklımda LoL anıları canlanıyor. Orada dedim bir dakika, programı kesmek zorunda kalmayalım. <laughs> Programı kesmek zorunda kalmayalım. Dediğim gibi o zaman şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk diyoruz. Ben sizlere bir kez daha geldiğiniz için, özellikle ilk iki bölümde ekip olarak katıldığınız ve destek verdiğiniz için ayrıca bir teşekkür ediyorum. Şimdiden de başarılar ekibe.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler. Görüşürüz.